Sevgili seyirciler, Çanakkale Köprüsü'nün hemen yanında yepyeni ve muhteşem bir proje hayata geçiyor. Çanakkale Beyaz Villalar projesinin ayrıntıları için şimdi projenin tanıtım ofisine gidiyoruz.
Günümüzde şehirler sürekli genişlese de yaşam alanları hızla daralıyor. Yeşille iç içe sağlıklı bir yaşam arzulayanların sayısı ise her geçen gün artıyor. İşte bu beklentileri dikkate alarak yola çıkan, inşaat sektöründe deneyimli 7 kişinin bir araya gelerek kurduğu Çanakkale Beyaz Villalar Konut Yapı Kooperatifi, Türkiye'de çağdaş kooperatifçiliği başlatarak önemli bir projeyi hayata geçiriyor.
Sevgili seyirciler, programımızın bu bölümünde Türkiye'nin turizmde yükselen şehri Çanakkale'de dünyanın en büyük asma köprüsü olan 1915 Çanakkale Köprüsü'ne çok yakın bir mesafede denize sıfır lokasyonda kira öder gibi nasıl ev sahibi olabilirsiniz onu konuşacağız. Haberin detayları için İstanbul Ataşehir'de bulunan Çanakkale Beyaz Villaların satış ofisine konuk oluyoruz. Birlikte izliyoruz.
Çanakkale Beyaz Villalar Konut Yapı Kooperatifi'nin Çanakkale'nin Lapseki ilçesine bağlı Çardak beldesinde hayata geçireceği bu proje, sakinlerine şehrin stresinden uzak, kendi doğal besinlerini yetiştirebileceği denize sıfır konumda bir yaşam vaat ediyor. Kooperatifin Yönetim Kurulu Başkanı Ferhan Şavlı aynı zamanda bir iç mimar. İstanbul Ataşehir'deki satış ofisinde bir araya geldiğimiz Şavlı'dan projenin ayrıntıları, ödeme koşulları ve sunduğu avantajlar hakkında bilgiler aldık.
Çanakkale Beyaz Villalar projesini pandemi öncesinde aslında biz tasarlamıştık. Fakat pandemide bir dönem ara verdik. Pandemi sonrasında tüm insanların biraz daha izole, biraz daha müstakil bir yaşama eğilimleri fazlalaştı. Bu noktada bizim yaptığımız proje de aslında bu eğilime tam anlamıyla cevap veren bir proje haline geldi. Yönetim kurulundaki diğer arkadaşlarımızla beraber ciddi özverili bir çalışma gerçekleştirdik. Teknik kadrodaki arkadaşlar da hakeza aynı. Neticesinde ortaya güzel bir proje çıkarttık. Projeyi gün ışığına çıkarttığımızda beklenenden çok daha fazla bir talep aldık. Özellikle yurt dışı. Yurt içinde de ciddi bir talep var ama yurt dışı özellikle çok daha fazla.
Peki tam olarak Çanakkale'nin neresinde olacak? Kaç adet villa var? Villanın özellikleri hakkında, metrekaresi ve en önemli fiyatlar hakkında bilgiler verelim.
Bizim lokasyon olarak yerimiz Çanakkale ilimizin Lapseki ilçesinde. Lapseki ilçesine bağlı Çardak isimli belde belediyemiz bizim şu anda 240 adet villamızı konuşlandırdığımız yer. Malum biliyorsunuz eskiden Karayoluyla seyahat eden tüm vatandaşlarımız Gelibolu ile Lapseki arasını arabalı feribotlarla veya işte bireysel olarak feribotlarla karşıya geçip tamamlayabiliyorlardı. 1915 Çanakkale Köprüsü nedeniyle inşallah 2022'de 18 Mart tarihinde resmi açılışı gerçekleşecek. Köprü açılışı ile beraber bizim şu anda kooperatifimizin villalarını konuşlandırdığımız yerde ciddi anlamda bir talep gören bir yer haline geldi. Projemizin bir ayağı denize sıfır, diğer ayağı da Çanakkale-Bursa karayoluna sıfır noktada. Bu lokasyon olarak gerçekten mükemmel bir lokasyonu ihtiva ediyor. Ve eğim olarak da gerçekten videolarımızda da paylaştığımız üzere görmüşsünüzdür. Değerli müşterilerimiz de zaten ilgili videoları izlediklerinde göreceklerdir. Mevki olarak son derece nezih bir mevkideyiz. İnşallah yeni üyelerimizle, yeni sahipleriyle villalarımızın hep birlikte güzel bir aile ortamı oluşturmak istiyoruz orada.
Villaların her biri 179 metrekareden oluşuyor. Havuz ve bahçe de eklendiğinde toplam kullanım alanı 202 metrekareye ulaşıyor. Konumuyla, geniş, ferah yaşam alanlarıyla ve ödeme kolaylığıyla dikkat çeken proje, üyelerine kira öder gibi ev sahibi olma imkanı sunuyor.
Kira öder gibi buraya sahip olacaksınız. Bu çok çok önemli. Bütçeler zaten önemli, uygun. Bir de kira öder gibi. Hemen değinelim mi? Nasıl olacak? Size geldikleri zaman ne kadar ödeme yapacaklar ve bu ödeme süreci nasıl devam edecek?
Kooperatif olduğumuz için malum biliyorsunuz kooperatiflerin bir KDV muafiyetleri var. Yani %1'lik KDV ile yönetilen bir organizasyon modelidir. Tabii bunun fiyatlara yansıması artı müteahhit mantığıyla hareket etmediğimiz için bir nevi İMC usulü hareket edilen organizasyonlar. Buradaki karlılıklar minimize edildiği için çok daha düşük maliyetlerle, çok daha uygun fiyatlarla bizler de üye olarak aynı müşterilerimiz gibi uygun koşullarda villa sahibi olabiliyoruz. Fiyatlar birinci etap, ikinci etap, üçüncü etap ve dördüncü etap olarak ayrı ayrı kendi içinde etaplandırma, sınıflandırma yaptık. Denize olan mesafeye göre bunu gerçekleştirdik. İlk etabımızı lansmana özel bir fiyatla çıkış yapmak istedik. Hem projenin duyulabilirliğini artırmayı düşündük ve 395 bin lira olarak çıkış yaptık. 50 bin TL peşin, 3 bin TL taksitlerle ve yılda bir kez kendilerinin belirlediği ayda da 10.000 TL ara ödeme ile ödeme koşullarını gerçekleştirecekler. İkinci etaptaki fiyatlandırmamız 50.000 peşin yerine 70.000 TL peşin. Ara ödememiz yine 10.000 TL. Ara ödemede herhangi bir değişiklik söz konusu değil. Taksit miktarında da 3.500 TL olacak yine.
Üçüncü etabımızda 80.000 TL peşin, ara ödememiz yine aynı 10.000 TL. Taksit miktarımız 3750 oluyor. Son etap dördüncü etabımız denize biraz daha yakın olan, daha çok tercih edilen bir etap. Özellikle de Avrupa'dan çok ciddi anlamda talep var. O etapımızda da peşinatlarımız 90.000 TL, taksit miktarımız 4.000 TL, aylık taksit miktarı, ara ödememiz 15.000 TL.
Türkiye şartları için de çok uygun fiyatlar değerli izleyenler ama Euro'ya çevirdiğimiz zaman yaklaşık aylık bir 375 Euro gibi bir rakamla, yani kira öder gibi dedim ya, ben onu geri alıyorum. Çünkü yurt dışında 375 Euro'ya kirada kalamazsınız. Çok uygun bir fiyata bu tarz villalara sahip olabiliyorsunuz değerli izleyenler. Gerçekten fiyatlar çok uygun. Euro'ya çevrildiğinde daha da uygun oluyor. Bu şekilde böyle parça parça ödeyebiliyorlar.
Gerçekten şu anda Türkiye standartlarını eğer gözetirsek, bahsini ettiğimiz villalarımızın değerleri bizim bahsini ettiğimiz rakamların iki katından daha fazlalarda olması gerekiyor. Başında da söylediğim üzere KDV muafiyetinin artı müteahhitlik karlarının da olmaması biraz önceki bahsettiğimiz rakamlara ulaşmamıza sebebiyet verdi. Biz de bu rakamları müşterilerimizle beraber bizler de aynı kooperatifin hem yöneticileri hem de müşterilerimiz gibi üyesi olarak aynı fiyatlardan bizler de satın alıp sahibi olacağız inşallah. Evet, bu koşullarda Türkiye standartlarında veya dünyanın farklı ülkelerinde de özellikle de Avrupa'da bu koşullarda ve bu standartlarda bir villa sahibi olmak mümkün değil.
Peki teslimatlar ne zaman yapılacak?
Ödeme takviminin sonuna doğru biz villalarımızın kısmet olursa inşallah birinci yılın sonunda birinci etabını teslim edeceğiz. Tabii mütakip her 3 aylık dilimlerle de ikinci etap, üçüncü etap ve dördüncü etapla tamamlayacağız. İnşallah üçüncü yılın sonu itibariyle tüm peyzaj çalışmaları da dahil olmak üzere sitenin A'dan Z'ye anahtar teslimleri gerçekleşmiş olacak.
Çanakkale Beyaz Villalar Yönetim Kurulu Başkanı Ferhan Şavlı ile bu keyifli söyleşimizin sonuna geliyoruz. Kendisine son sözlerini soruyoruz.
Son olarak şunu paylaşmak istiyorum. Projemiz hakkında detaylı bilgi almak isteyen tüm kanal vesilesiyle izleyen izleyicilerimize bizim web sayfamızdan ulaşmalarını rica ediyoruz. Web sayfamız www.cnkbeyazvillalar.com. Tekrar ediyorum, www.cnkbeyazvillalar.com adresinden ve Instagram sosyal medya hesaplarımızdan da bize ulaşabilirler, takipçimiz olurlar. Artı web sayfamızdaki Formları doldurarak ofis içerisindeki yetkili satıcı arkadaşlarımız kendilerine ulaşıp detaylı bilgilendirmeyi gerçekleştireceklerdir. Hatta Türkiye'ye davet ediyoruz projeyle ilgilenen tüm vatandaşlarımızı proje alanında gezdirmek ve ofisimizde ağırlamak üzere herkesi bekliyoruz.
Konuşacak o kadar konu var ki hep bir şey açılıyor. Şuraya bir parantez açmak istiyorum. Türkiye'ye davet ediyoruz derken gelen gurbetçilerimizden şöyle bir soru gelebilir. Geldiğimiz zaman İstanbul'a yabancıyız, bizi alır mısınız? Transfer gibi işlemleriniz var mı? Onu da sormuş olayım şu anda.
Elbette misafir başımızın üstündedir. Biz Türk'üz. Gelen misafirlerimizi havalimanında karşılıyoruz. Transferlerini biz gerçekleştiriyoruz. Ofisimizde ağırlıyoruz. Ayrıca proje alanını görmek isterlerse Çanakkale iline de mütakip günde bir program gerçekleştiriyoruz. Proje alanında görmek isteyen tüm davetlilerimizi de götürüp gösteriyoruz. Gerekli tüm altyapıyı bununla alakalı hazırladık. Herkesi bekliyoruz.
Efendim çok teşekkürler. Evet değerli izleyenler, tek yapmanız gereken şu anda Çanakkale Beyaz Villalar web sitesine girmek, oradaki formu doldurup telefon numaranızı oraya bırakmak. Buradaki ekiplerden biri hemen size dönüş yapıyor çünkü. Ama yok ben direkt aramak istiyorum diyorsanız oradaki sabit numaralardan direkt arıyorsunuz ve ekipler size yine hemen dönüş yapıyorlar. Sorularınızı yöneltiyorsunuz. Daha çok ziyaret edeceğiz Ferhan Beylere. Bir başka programda tekrar görüşmek dileğiyle diyoruz. Biz buradan ayrılıyoruz fakat vizyon devam ediyor.